Bu videoda Pezo gömleğimle karşınızdayım. Bugün fazlaca sevmenizden mütevellit Ben on Omniverse'ün ikinci sezonunu sizlere dilimden geldiğince hızlı ve keyifli bir şekilde özetlemeye çalışacağım. Ve hep birlikte umut ediyorum ki keyifli dakikalar geçireceğiz. Ama videomuza geçmeden önce gördüğünüz üzere şu anda kanalımız daha küçük bir kanal. Ve bu sebepten dolayı sizin destekleriniz benim için fazlasıyla önemli. Yani bu nedenden mütevellit sadece iki saniyenizi ayırıp video like atarsanız ve kanala abone olursanız fevkalade olur. Şimdiden thank you. Artık lafı daha da fazla uzatmadan şimdi videomuza geçelim efendim.
Switching my head, I go from living to dead. You got me seeing all red, now I'm becoming a threat. I fucking heard what you said, I'll make you have some regrets. And no, I never forget.
Ben on Omniverse'ün ikinci sezonunda Avcı Kyber'ın köpeğinin sürekli hızlı bir şekilde değişip ortalığa saldırdığını görüyoruz. Meğerse köpeğe taktıkları Omnitrix çakması alet pek de düzgün çalışmıyormuş. Dengeleyici dedikleri bir aleti bir türlü tasarlamayı başaramamışlar. Bu sebepten ötürü de kendileri beceremediği için orijinal Omnitrix'in içindeki Azmuth'un tasarladığı bir aleti çalmaya çalıştılar bu bölümde. Ve nitekim de o Fırtına Bey'in ırkından olan uzaylı bir şekilde tesisatçıların üstüne sızdı. Ve Ben Tennyson'ın saatin içinden bir parçayı çaldı. Hemen bunun ardından saat ortalığa bir enerji dalgası yaydı. Ve tesisatçı üstündeki uzaylı mahkumlar ve bazı tesisatçılar bu enerji dalgasından etkilenip Omnitrix'in içindeki bazı uzaylılara dönüştü. Saat bozulduğu için de tüm bölüm boyunca Ben tennyson hep genel olarak işe yaramaz küçük yapıdaki uzaylılara dönüştü. Mahkumlar da kaçmaya çalışıyordu. Ve tüm bölüm boyunca mahkumların kaçmaması için onları tutmaya çalıştılar. Bölümün son sahnelerinde de tesisatçıların özel teknisyenleri olan iki tane gri madde uzaylısı Omnitrix'in içinden çalınan o parçayı kendileri yapıp Omnitrix'e takmayı başardılar. Ve bu sayede Omnitrix düzeldi. Ve Omnitrix'in değiştirdiği tüm karakterler de tekrardan kendi formlarına geri döndüler. Mahkumları yakalayıp tekrardan hapishanelerine tıktılar. Ve bu şekilde güzel bir son oldu. Ama tabi Avcı Kyber istediği parçayı almıştı. Ve artık onların da Omnitrix benzeri aleti düzgün çalışıyordu. Bir sonraki bölümde Ben Tennyson'ın Rad karakterine dönüşüp yanan bir binanın içinden küçük bir kızcağızı kurtarıyor. Ama kızcağız bebeğim içeride kaldı, ne olursun bebeğimi de al dedi ve Ben Tennyson'ın şefkatli kalbi kızcağızın üzülmesine dayanamadı. Bu sebepten sadece bir oyuncak bebeği almak adına yanan bir evin içine girdi. Ama en nihayetinde yanan evin içinde kendi sıkıştı. Sonrasında onu kurtaranlarsa Gwen ve Kevin oldu. Bu bölümde Gwen ve Kevin tatil olduğu için ve ziyaret için geri dönmüşlerdi. Tabi Gwen'in niyeti böyleydi. Kevin'in gelmekteki amacı anladığım kadarıyla bir uzaylıdan kaçmaktı. Bu bölümde Kevin'la evlenmek için dört kol ırkından olan bir prenses Kevin'i kovalıyordu. Meğerse Kevin yıllar önce arabasını yapmak için dört kol uzaylısının gezegenine gitmiş ve onlardan bir araba motoru almış. Kralın kızıyla evlenmek şartıyla ve bu evlilik için üç yıl sonrasına anlaşmışlar. Zaman dolduğu için de prenses dünyaya Kevin'i almaya gelmişti. Ama Kevin onunla evlenmek istemiyordu tabi. Bu sebepten tüm bölüm boyunca ondan kaçtı. Bölümün son sahnelerine doğru kimse bu uzaylıyı durduramadığı için Ben Tennyson tüm gücüyle birlikte dört kola dönüşüp bu uzaylıyla savaşmaya başladı. Ve en nihayetinde onu yendi. Ama yendiği için bu sefer kabak Ben Tennyson'ın başına patladı. Çünkü dört kol ırkında birini dövüşte yendiğiniz zaman, özellikle bir kızı, onunla evlenmek istiyorum gibi bir şey demek oluyormuş. Yani bu sebepten mütevellit o prenses Kevin'i terk etti güçsüz olduğu için, ama bu sefer de Ben Tennyson'la evlenmek için anlaşmış oldular. İlerleyen bölümlerde bu karakter tekrardan başımıza ağrıtacak bu sebepten. Bir sonraki bölümde denizin ortasında bir girdap çıkıyor. Ve bu girdap tüm gemileri içine çekiyor. Ama tabi bu girdap da bir doğal afet değildi aslında. Yani organik bir olay değildi. Meğerse denizin altında bir uzay gemisi varmış. Bu uzay gemisi bir girdap yaratarak gemileri kendi gemilerinin içine çekiyordu. Ve o koca gemileri bir şekilde küçültüp küçük cam şişelerin içine koyuyordu. Ve bunları koleksiyon yapıyorlardı. Tabi başka koleksiyonculara satmak için. Neyse sonrasında bu geminin kralı gibi olan elemanın karnı acıkıyor. Ve adamları da onu doyurmak için balık tutmaya çıkıyor. Ne hikmetse tam o sırada da Ben Tennyson, büyük baba ve yüzen çene ırkından olan bir uzaylı tesisatçı hep birlikte küçük teknelerinde balık tutuyorlardı. Daha sonra yüzen çene tesisatçısı suya falan girdi. Girdap yaratan geminin kaptanının elemanları da tesisatçıyı da bir balık gibi gördükleri için onu avladılar ve yakalayıp gemilerine götürdüler. Maksatları sadece onu patronlarına verip yemek yemesini sağlamaktı işte. Ama tabii Ben Tennyson ve Büyük Baba Max de bu olayın peşini bırakmadı ve onları takip etti. En nihayetinde gemiye girdiklerinde her şeyi çözdüler. Bu elemanların koca koca gemileri küçücük şişelere tıktıklarını gördüler. Sonrasında o tesisatçıyı kurtardılar. Sonra bu elemanlarla savaştılar ve en nihayetinde tüm o gemileri ve insanları kurtardılar. Asıl baş kötü elemanı da yakalayıp hapse tıktılar. Diğer bölümde Ben Tennyson ve Rook, Bellwood'da kurulan bir karnavala gidiyorlar. Karnavalda biraz eğlenmelerinin ardından tekrardan avcı Kyber ve köpeği onlara saldırı veriyor. Ve tabi aralarında bir savaş gerçekleşiyor. Ama sonrasında avcı Kyber'ın köpeği tuhaf bir yaratığa dönüşüyor. Ve bu yaratık da büyük korkuya dönüşmüş Ben Tennyson'ı hipnotize etmeye başlıyor. Hemen bunun akabinde tekrardan bize geçmişi gösteriyorlar. Meğerse Ben Tennyson daha bir çocukken Ben Tennyson'ı hipnotize eden o canavarın D N A'sını almış. Yani Ben Tennyson küçükken tesisatçı üssündeydi. Ve o dönemde tesisatçı üstüne çok nadir bulunan bir hayvan getirilmişti. Avcı Kyber ve ortağı o güncelleme karakteri de o uzaylının D N A'sını almak için tesisatçı üstüne sızmıştı. Güncelleme Malware karakteri bizimkileri dövüşerek oyalarken Avcı Kyber da arkadan arkadan o nadir bulunan uzaylının D N A'sını almıştı. Hemen bunun ardından tekrardan günümüze dönüyoruz. Yani bu Ben Tennyson'ı hipnotize eden o canavarın D N A'sını Avcı Kyber'ın nasıl elde ettiğini anlatıyorlardı bize geçmişe giderek. Neyse sonrasında Ben Tennyson bu canavarla biraz uğraşıyor ve Rook da ona yardım ediyor. Sonrasında anlıyoruz ki Avcı Kyber ve köpeği sadece Ben Tennyson'ı ve Rook'u oyalıyormuş. Meğerse yine Malware karakteri Rook'un tesisatçı kamyonetinden neredeyse tüm tesisatçı bilgilerini aşırmış. Yani yıllar önce yaptıkları şaşırtma taktiğini tekrardan Ben Tennyson'a uygulamışlardı ve yine başarılı olmuşlardı. Bir sonraki bölümde farklı bir zaman diliminden gelen robotlar Ben Tennyson'a saldırmaya başladı. Ama sonrasında anlıyoruz ki bu robotları meğerse küçücük bir velet kontrol ediyormuş. Bu velet resmen kendisini Ben Tennyson'ı yok etmeye adamıştı. İlerleyen sahnelerde de görüyoruz ki meğerse bu velet geçmişte Ben Tennyson'ın sınıf arkadaşıymış. Ama ne hikmetse Ben Tennyson büyümüş olmasına rağmen o hala bir çocukmuş. Bu velet eskiden beri her zaman Ben Tennyson'ı kıskanıyormuş. Yani öyle böyle değil. Normal bir kıskançlıktan bahsetmiyorum. Tam bir hasetin tekiymiş. Ben Tennyson'ı çekemediği için de onu yok etmek için elinden geleni yapmış zamanında. Ve bir silah geliştirmiş. Tam bu silahla Ben Tennyson'ı ateş ettiğinde yanlışlıkla kendini vurmuş. Ve bu sayede farklı bir boyutta geçen farklı bir mekana ışınlanmış. Yıllar boyunca da orada hapis kalmış. Geçen bu yıllar içinde o boyuttaki bu robotları kontrol etmeyi öğrenmiş. Ama tekrardan kendi dünyamıza geri döndüğünde hala küçük bir çocuk olarak kala kalmış. Çünkü gittiği boyut on ikide zaman bizim evrenimizde işlediği gibi işlemiyormuş. Bu durumda onda böyle kalıcı bir etkiye sebep olmuş ve çocuk olarak o küçücük bedenine hapis kalmış. İşte sonra da bütün öfkesiyle geri dönüyor ve şu anda da Ben ten'e saldırmaya çalışıyor. Daha sonra tasarladığı bir silahla Ben ten'i ve Rook'u vuruyor. Ve bizimkiler de tıpkı o çocuk gibi küçücük çocuklara dönüşüyorlar. Bakın bakın ben ne çektim oralarda dercesine tıpkı kendi gibi onları da çocuk yaptı. Bölümün ilerleyen dakikalarında bin bir türlü kapışma yaşandı. Ama en nihayetinde bizimkiler tekrardan yetişkin formlarına dönüşmeyi başardı. Ve o robotları da geldikleri yere geri postaladılar. Sonrasında bu veledi yakaladılar tabi. Bölüm de bu şekilde bitmiş oldu. Bir sonraki bölümde Rook ve Ben Tennyson ziyaret için Rook'un memleketi olan gezegene gidiyorlar. Bu gezegende Amber Okya denen fazlaca kıymetli bir meyve yetişiyordu. Bu meyve yakıt, yiyecek gibi her türlü şeyi neredeyse karşılayabilecek tuhaf bir meyveydi. Yani düşünsenize, arabanın içine benzin yerine bir meyve falan koyuyorsunuz. Tuhaf. Neyse işte bu meyvenin hasat vakti gelmişti bu bölümde. Bizimkiler de gezegenin yerli halkına yardımcı oluyordu. Rook'un ailesi Ben Tennyson'ı fazlaca güzel karşıladı. Ama babası biraz suratsız bir adam olduğu için ve biraz da meymenetsiz olduğu için ufaktan köpek gibi davranıyordu. Sonrasında Muroid denilen bir yaratık bizimkilere ve halka saldırıyordu. Fareye benzeyen değişik tuhaf yaratıklar da bunlar. Bu yaratıklar normal o gezegenin parçası olan doğada olan hayvanlardı. Ve bu hayvanlar da sadece o meyvelerden nasiplenmek istiyordu. Ama çiftçiler bu hayvanlardan pek haz etmediği için onlarla ufak bir çatışmaya giriyordu. Çünkü bu hayvanlar harbiden biraz büyük ve tuhaf hayvanlardı. Aynı bizim dünyamızdaki atıyorum mısır tarlasına dadanan kargalar gibi. Karganın tek derdi karnını doyurmak. Ama mahsule zarar verdiği için çiftçi onu kovuyor tabi. Neyse sonrasında bu Muroid saldırıları daha da fazlalaşıyor Ve bu yaratıklar normalden olduklarından daha tuhaf davranmaya başlıyorlar. Sonrasında bizimkiler bu olayı biraz araştırmaya kalkıyor. Ve en nihayetinde anlıyorlar ki bu gezegene önceki bölümlerde gördüğümüz Fistric karakteri de gelmişti. Bu karakter Ember Okyaları toplamak ve kendi kötü amaçları için kullanmak için Broid adı verilen bu fare benzeri yaratıkları eğitiyordu ve gezegen halkının üstüne salıyordu. Neyse, en son sahnelerde her bir Broid'e bir robot kıyafet verdi ve Broid'ler bu robot kostümlerin içine girip gezegen halkıyla savaşmaya başladı. Ben Tennyson ve Rook da Fistric'in peşinden gitti. En nihayetinde de o elemanı bir şekilde indirmeyi başardılar. Ve geri kalan tüm Ember Okyaları da geri almayı başardılar. En azından bir kısmını. Bir sonraki bölümde küçük Ben Tennyson'ı görüyoruz tekrardan. Bu sahnede Ben Tennyson Ion karakteriyle savaşıyordu. Ama aynı zamanda gelecekteki, şu andaki Ben on Omniverse zamanındaki Ben Tennyson da Ion karakteriyle savaşıyordu. Yani iki farklı zaman diliminde aynı anda iki Ben Tennyson da Ion'la savaşıyordu. Ardından bu savaş sırasında Ion Ben Tennyson'ın Omnitrix'ine dokundu. Ama bunu her iki zaman diliminde de yaptı aynı anda. Hemen bunun ardından bir şekilde gelecekteki Ben Tennyson'ın zihni küçük Ben ten'in zihniyle yer değiştirdi. Yani artık küçük Ben Tennyson'ın beyni büyük Ben Tennyson'ın beyniydi. Büyük Ben Tennyson'ın beyni de küçük Ben Tennyson'ın beyniydi. Zamanda sadece zihinleri yer değiştirmişti. Sonrasında büyük Ben Tennyson olayları anlatmaya çalıştı bizimkilere ama bir süre inanmadılar ona. Ama tabi daha sonrasında zamansal işler meydana geldiği için Profesör Paradox da meydana geldi. Ve tüm olayları düzeltmek adına bizimkilere yardım etti. Meğerse Ion Profesör Paradox'un elinde bulundurduğu bir zaman haritasının peşindeydi. Bu haritayı aldığında tüm zamanların kontrolüne erişebilecekti. Bu sebepten sonrasında Profesör Paradox'u da kaçırıyor. Ama Paradox o haritayı Ben Tennyson'a saklaması için veriyor. Ama daha sonralarında Ion bir şekilde o eli bulmayı başarıyor. Bizimkilerle aralarında büyük bir kapışma gerçekleşiyor. Ama bölümün sonunda en nihayetinde iki Ben Tennyson da Clockwork uzaylısına dönüşüyor. Ve bir şekilde Ion karakterini yok ediyorlar. Yani en azından o bölümlük. Bu bölüm biraz kafa karıştırıcıydı. Daha sonra Paradox geliyor ve her şeyi tekrardan yoluna koyuyor ve her şey tekrardan normale dönüyor. Ama tam normale dönüyor derken bölümün sonunda gelecekten gelecekteki Ben Tennyson geliyor. Ben ten'e gelecekte sana ihtiyacımız var. Chronosapiensler çıldırdı ve büyük bir savaş çıktı diyor. Bunun ardından da bölüm sonlanıyor. Bir sonraki bölümde Ben Tennyson ve gri madde ırkından olan Blukic ve Biriba adındaki tesisatçı teknisyenleriyle birlikte sürekli ortalıktan kaybolan ve bulması fazlaca zor olan bir Bay Smoothie'ye gidiyorlardı. Bu iki uzaylı Bay Smoothie'ye bayılıyordu. Ben Tennyson'ın da bayıldığını zaten söylememe gerek yok. Ve bu sebepten yeni açılan, sürekli ortalıktan kaybolan ve bir anda başka bir yerde ortaya çıkan yeni Bay Smoothie'yi arıyorlardı. Ama en nihayetinde bu Bay Smoothie'yi bulmayı başarıyorlar ve içeri giriyorlar. Ve tam o sahnede Cartoon Network'te eskiden çıkan bir çizgi dizi vardı, İnek ve Tavuk. Biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Ben Tennyson evreninde işte o iki karakteri görüyoruz. Ve biraz daha tuhaf halleri. Bunu ilk defa gördüğümde harbiden fazlaca şaşırmıştım. Eminim ki siz de şaşırmışsınızdır. Ama tabii onların gözükmesi normal. Çünkü bu Bay Smoothie farklı boyutlarda gidip gelebilen bir Bay Smoothie'ydi. Ama daha sonrasında anlıyorlar ki bu Bay Smoothie'yi çalıştıran kişi Profesör Hulkstar'dı. Boyutlar arası bir Bay Smoothie açmanın güzel para getireceğini düşündüğü için böyle bir mekan açmıştı. Ama bu bölümde boyutlarda git gel yapabilmesini sağlayan o alet bozulmuştu. Bu sebepten bizimkiler farklı bir boyutta kapalı kısılmıştı. Ardından bizimkiler dışarı çıkıyor ve bu boyutu incelemeye çalışıyorlar. Sonrasında anlıyorlar ki bu boyutta da bir Ben Tennyson vardı. Ama bizimkisinden biraz daha farklıydı. Ben Tennyson bu evrende normalde olduğundan çok daha fazla zengin ve çok daha fazla ünlü biriydi. Ve Omnitrix'i kullansa da onun hakkında pek de bir şey bilmiyordu. Daha sonra bu Ben Tennyson'la tanışıyorlardı ve iki Ben Tennyson bir arada diğer uzaylılara karşı savaşıyordu. Ama sonrasında savaştıkları bu uzaylıların aslında Azmuth ve adamları olduğunun farkına vardı bizimki. Bizim Ben Tennyson sonra Azmuth bir dinlesin diye onu yeni verdi ve tüm olanları Azmuth'a anlattı. Meğerse bu dünyadaki Ben Tennyson Azmuth'la daha tanışmamıştı ve fazla egolu biri olduğu için pek de kimseyi dinlemiyordu ve bu sebepten Azmuth'la savaşıyordu. Ama bizim Ben Tennyson orta yolu buldu ve her iki tarafta anlaşmaya vardı. Ve sonunda bu boyutun Azmuth'u Bay Smoothie'deki boyutlar arası geçişi sağlayan o makineyi tamir etmekte bizimkilere yardımcı oldu. En nihayetinde bizimkiler kendi boyutlarına geri dönmeyi başardı. Sıradaki bölümde Ben Tennyson'ın evine domuza benzeyen bir uzaylı saldırıyor ve mahallede uzaylıyla savaşmaya başlıyor bizimki. Bu savaşın ardından domuzu bir şekilde yenmeyi başarıyor. Ama savaş sırasında Bay Boomer'ın arabasına fazlaca zarar veriyor. Tabi bunu gören Bay Boomer da fazlaca çıldırıyor. Ve ortalıkta lanet olsun sana Tennyson, lanet olsun sana diyerekten dolaşıyor. Ve hemen ardından gelen sahnede Ben Tennyson'ın tüm geçmişi gösteriliyor. Meğerse Ben Tennyson tüm geçmişi boyunca yaptığı neredeyse tüm savaşların sonucunda her zaman Bay Boomer'ın arabasına zarar vermiş. Yani tabi bunu isteyerek yapmıyor. Ne hikmetse bu adamın arabası bir şekilde belayı kendine çekiyordu. Ben Tennyson da belanın ta kendisi olduğu için araba bir mıknatıs gibi Ben Tennyson'ı kendine çekiyordu ve sonucunda zarar gören araba oluyordu. Neyse sonralarında Ben Tennyson bu hatasını telafi etmek için Bay Boomer'ın dükkanında kurye olarak işe başlıyor. Bir para almıyor yani, hatasını telafi etmek için iyilik yapıyor. Neyse sonrasında bu kuryeleri dağıtırken yolun ortasında bir çocukla çarpışıyor ve çocuğun kutusuyla bizimkinin kutusu birbirine karışıyor. O çocuk da meğerse o kutuyu Siphon'a götürüyormuş ve kutunun içinde de fazlaca güçlü olan bir cüce yıldızı varmış. Siphon kutuyu aldığında ve kutuyu açtığında gördü ki içinde sadece bir Japon balığı vardı. Bunu görünce tabi çıldırdı. Tüm yeraltı şehrinde ve diğer tüm uzaylılarla birlikte cüce yıldızını aramaya başladı. En nihayetinde Ben Tennyson'ı buldu. Çünkü cüce yıldızı Ben Tennyson'daydı. Ben Tennyson da bunun zaten sonradan farkına varıyor. Sonrasında aralarında bir kapışma oluyor. Bunun ardından Cypher karakteri o cüce yıldızını kendine takıyor ve fazlaca güçlü oluyor. Bunun ardından Ben Tennyson'ı neredeyse yenmek üzereyken Ben Tennyson yeni bir uzaylıya dönüşüyor. Bu uzaylının gücü anladığım kadarıyla fazlaca korkunç olmasıydı. Kafasındaki kafesi açıp Siphon'ın ödünü patlattı. Bu şekilde o cüce yıldızı da ondan aldı. Videonun sonunda Bay Boomer'la da arası düzeliyor. Ama tabi bu durum on saniye falan sürüyor. Ama Ben Tennyson yıllar önce uzaya fırlattığı bir araba tam o dakikada tekrardan dünyaya geri düşmeye başlıyor. Meğerse yıllar boyunca o araba dünyanın yörüngesine dolaşmış ve tam o dakikada da dünyaya geri düşmeye başlamıştı. Hem de tam da Bay Boomer'ın evine doğru düşüyordu ve en sonunda da Bay Boomer'ın evine çakıldı. Yani tekrardan istemeden Bay Boomer'ın mallarına zarar verdi.
Ve bu şekilde bu bölümde sonlandı. Neyse, bu bölümde sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarzdaki videoların devamını istiyorsanız sadece iki saniyenizi ayırıp videoya like atarsanız ve kanala abone olursanız fevkalade olur. Ve tekrardan hatırlatmakta fayda var. Benden istediğiniz Discord sunucusunu kurdum arkadaşlar. Eğer sunucuya gelmek isterseniz açıklamada linki var. Hemen tıklayarak sunucumuza katılabilirsiniz. Güzel bir ortam oluşacağını düşünüyorum orada da. Yani hep birlikte güzel vakit geçirebiliriz. Neyse, artık lafı daha da fazla uzatmayayım. Bir dahaki içeriklere görüşmek üzere. Hoşçakalın.